Herkese İmra Güzellik'ten merhaba. Sizlere yine e, sizlerden gelen sorulara istinaden birkaç bilgilendirme yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kirpik liftingi nedir e, sorusu, kirpik liftingi bir bakım mıdır sorusu ve ne kadar gidiyor, bizi ne kadar idare ediyor, rimel sürebilir miyiz gibi sorular var. Hepsini yanıtlıyoruz. Şimdi kirpik liftingi bir kirpik bakım sistemidir öncelikle. E, kirpikleriniz güzelce temizlenir, taranır, bir pede yapıştırılır. İki tip solüsyonu vardır. İlk solüsyon kirpiklerimizi kıvırmaya, ikinci solüsyonda kıvırdığımız kirpikleri sabitlemeye yarıyor. E, sonrasında tarıyoruz. Taradıktan sonra da özel e, keratin yağları var. İşte o keratin yağlar da kirpiğinize bakım yapıyor. Ve kirpik liftingi iki ay süreyle kullanabileceğiniz bir işlem. İpek kirpik istemeyip doğal görüntüsünden uzaklaşmak istemeyen kişilerin son derece rahatlıkla kullandığı bir sistem. Ee, çok sevildiği için de çok sık kampanyasını yaptığımız bir işlem. İki ay boyunca çok güzel kullanıyorsunuz. Fakat bunun da sonrasında size düşen birkaç görev var. İlk yirmi dört saat su değdirmemek, ilk üç günde makyaj yapmamanızı istiyoruz. İlk bir haftada uyurken dikkatli uyumanızı istiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.